Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, son gizemli ada olan Sacrifice e, Island a gidiyoruz şu anda. Ee, bakalım bu adada neler olacak. Merakla bekliyoruz. Evet. Şöyle de baktık. Evet, e, hemen bir uyarı geldi, buraya seyahat etmek istiyor musunuz diye ve biz de evet dedik. E, diğer iki adada e, gemi için çeşitli şeyler bulmuştuk ve e, bir pistol ve bir e, kıyafet bulmuştuk. E, bu adada da sanırım öyle şeyler olabilir. E, yani iki adada olduysa bir adada öyledir yani bence. Evet, bakıp göreceğiz. Zaten e, hemen kırmızı bölge başladı, yani e, yasak bölge. E, demek ki burada birileri var diyecektim ve varmış zaten. E, şuralarda hazine yukarıda mı sanırım? Yukarıda galiba. Evet, yukarıdaymış. Evet, şuradan çıkabiliyor muyum? Bir bakayım. Buraları iyice gezmek istiyorum.
You there? Hey, get back here! Enough of your breathing! Have a line on him! Got a shot here! Got him sighted! Get him!
Evet, şimdi hazinelerin olduğu yere geldik. Ne çıkacak merak ettim. Bu taraf değilmiş. E, Captain Drake's Outfit. Bu güzel olması bekliyorum çünkü isim bana güzel geldi, bilmiyorum ama. Bu hazine neredeymiş? Ha, şurada sanırım. Evet. Evet, buradan da bir yüz seksen beş rom aldık. Çok da yüklü bir miktar değil.
Çalarak bile kazanabilirdim. Evet, Drake'in hazinelerini aramaya devam ediyoruz.
Stop! Bleed!
Sanırım bunlar da e, bu hazineleri bulmak için buraya gelmiş olabilirler. Ya da bu hazineleri korumak için. E, ama bir hazineyi korumak için bence bu kadar adam olmaz. Hani filmlerde genelde e, koyan kişi korur bunları. Bence bunlar çalmak için buradalar. Ama bu hazineleri biz bulduk. Aslında adamlara haksızlık yapıyoruz yani. Adamlar ne zamandır burada? Biz daha yeni geldik hemen. E, senkronizasyon neredeymiş? Şurada ama oraya nasıl gideceğim?
Hold you!
Evet, Captain Drake Sword. Kılıçlarını aldık. Adamı soyuyoruz resmen. Evet, hazinemiz şurada. Ama önce senkronizasyonumuzu yapalım. Buralar antik yerler sanırım, böyle e, eskiden kalma, eski zamanlardan.
Burada da balıklar var. Evet, senkronizasyonumuzu yaptık. Burayı da bilerek doldurmuşlar herhalde. Havuz gibi bir yer. Suyu temiz. Evet, e, son hazinemizi de alacağız. Şurada sanırım. Evet, buradaymış. Ne çıkıyor? Captain Drake's Pistols. Yani, e, tabancalar çıktı. Ve şimdi kayık da burada. Hemen gemiye doğru gidiyoruz. Evet, yine yeni yeniden coşkulu bir karşılama. Şimdi köşeye girdik. Ve bakalım bize ne vermiş. O burada, bu da güzelmiş. Ee, şu an onu bulamıyorum. Zaten hepsini gördünüz. Şöyle göstereyim ben kısaca. Ee, ismini unuttum cidden şu an. Hangisi ise artık. Ee, hemen diğer şeylere bakalım.
Evet, Captain Drake Swords. E, iki iki üç. Keşke e, beş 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 gibi bir şey olsaydı. Çünkü e, bu adalar kolay tamamlanmıyor. Gerçi biz <laughs> on dakikada tamamladık ama. Ee, evet, Captain Rex Flintlocks diye bir şey. Ee, tam okuyamadım. Flintlocks olabilir. Ee, üç bir üç olarak. Ee, Outfits geldi mi bilmiyorum. Evet, Captain Rex. Ee, evet, e, çok güzeldir bu kesin demiştim. Ve güzel de yani. Yiyelim isterseniz. Tanıtmış oluruz hem de. Evet, e, kıyafeti incelemek istiyorum. Çok e, gerçekten güzel bir kıyafetmiş. Zırh var e, üstünde. Omuzlarda, kollarda e, bileklikler, dirsekler ve omuzluklar var. E, başını topuz yapıp bağlamış şöyle bir eşarp gibi bir şeyle. Kapşonu yok. En önemlisi de bu zaten. Şöyle bir kırmızı e, şey uğruyor. E, evet, dirseklerde e, ayakta da zırh varmış. Onu görmedim. E, böyle bir şey. Böyle bir zırh. E, bu da. Böyle yapınca da güzel durdu be. Bayağı güzelmiş. E, evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Diğer bir videoda karşınızda olacağım. Görüşürüz.